Arkadaşlar merhaba. Şimdi JavaScript kodlarını ben şu şekilde hazırladım. Burada diyor ki document query selector open sidebar. Yani bizim open sidebar'ımız nerede? Şöyle bakıyoruz. Burada sidebar wrapper ve sidebar var. Ve yukarıda da bir tane neyimiz var? Open sidebar var. Buraya tıklandığı zaman diyor sidebar'da diyor left sekseni sil diyor. Sidebar nerede? Burada left sekseni ne yapıyor? Siliyor. Daha sonra ne ekliyor? Left sıfır diye bir alan ekliyor. Daha sonra sidebar wrapper'da yine aynı şekilde diyoruz ki burada opacity sıfır ve invisible'ı diyor ki remove'la diyor. Yani biz bunlarda ne yaptık? Opacity sıfır dedik, gizledik, tamamen kaybettik ve invisible'la e, zaten gizliydi. Bunun ikisini buradan ortadan kaldırarak görünür bir hale getirdik. Tekrar şöyle bakıyoruz ve burada da bir ekleme butonu yaptık. Tam olarak tam tersi. Yine ne yaptık? E, burada remove dedik, add dedik. E, e, add dedik, remove dedik. Tam olarak tam tersinde burada bu şekilde tanımladık. Kaynak kodları zaten GitHub hesabına ulaşabilirsiniz. Kaynaklar bölümüne ulaşabilirsiniz. Şu an tek tek uzun uzun yazmak istemedim. Ee, zaten daha önceden hazırdı benim bu kodlar. O yüzden dolayı e, bu şekilde kullanıyoruz. Burada ikisine de click eventine yazmış olduk. Şimdi kaydediyorum ve gelip projeme bakacağım. Tıkladım ve gördüğümüz gibi burada benim artık bir alanım var. Şimdi bir de şurada bir boşlukla ilgili sıkıntımız vardı. Şimdi onu da düzeltelim. Onun için şuraya gelip aynı şekilde m tire bottom dört dersem bir öncekinde, yani buranın bittiği yerde etkileyen herhangi bir şey yok zaten. Otomatik olarak burayı da bu şekilde yapmış olurum. Evet, mobil menümüzde şimdilik burada yaptık. Bir sonraki dersimizde kalan kısımlarda devam edelim.